Azer bizi çok seviyormuş. Öyle.
Azerbaycan'dayım ben.
Selamlar.
Merhaba.
Ay tanıştığımıza çok memnun oldum. Bayılıyorum ya size.
E, teşekkür ederiz.
Aşk olsun Azer Hanım. Biz ya bize?
Ay Nihal'le size de bayılıyorum. İzliyorum ya, ben sizi takipteyim.
Ama en çok hangimize
En
Azel Hanım beni izliyor
bayılıyorsun?
En çok
çok hangi?
musunuz?
M T S'ye bayılıyorum.
Yok yok söylemem, hayır. <laughs> Bir kaos başlatmayayım şimdi.
Evet bence de.
Azel Hanım beni izliyor musunuz?
Aynen. İzliyorum, ikinizi de ayrı ayrı takipteyim.
Beni izliyor musunuz beni?
Ya sizi tanımıyorum <laughs> açıkçası.
Sizi daha sizi izlemiyor da daha çok görüyor.
Biraz, biraz yukarılara bakarsan tanırsın Azel. Yukarıyı takip etmen gerekiyor M T S'yi tanıman için.
Azel Hanım çok kırıcısınız. Bundan sonra P K'larda karşınızdayım. Lütfen P K.
Ama Azer çok tehlikeli bir adam. Öyle durduğuna bakma.
Yani sürekli P K yaparsak tabii ki tanışmış oluruz. Teşekkür ederim.
Ya. Furkan, Furkan kıskanıyor bak. Furkan niye nerede?
Ya yan odadan.
Uyuyor mu?
Yok ya o hamaratlı kız öyle oturmuyor o fazla. Çamaşır yıkıyor, bulaşık yıkıyor.
Oo.
Meto, Meto baba senin ne zaman be?
Ay aynı ben.
Nasıl olacak bu işler?
Zeynep? Zeynep yapıyor mu? Sen bana niye şey atıyorsun?
Meto'nun vardır ya.
Z- Zeyno çok iyi yapıyor. O gün atmış kırmızılarla beyazları Türkiye forması.
Robin'e de teşekkür ediyorum. Ben Robin çok sağ ol.
Ben görmedik o yüzden.
Aynı, aynı renk.
Sen ne dedin ya az önce?
Alp vallahi ben senin en son videonu gördüm. İşte böyle diyebilir miyim aşkım? Şöyle diyebilir miyim aşkım? İzin alıyordun Zeynep'ten. Bilmiyorum yani doğru mu?
Ne olmuş?
<laughs>